Evlilik ilişkilerinde çiftlerin birbirinden beklentileri ve ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçların karşılanmasında diyaloglar, anlaşmalar ve bazen çatışmalar da çıkabilir. Tam burada bizden danışmanlık hizmeti alan çiftlerin ellerini ve yüzlerini analiz ettiğimizde baş parmağı esnemeyen, geri gitmeyen, elmacık kemikleri belirgin ve çenesi kuvvetli, alnı da geniş insanların geri adım atmadığı, kendi ihtiyaçlarından vazgeçmeyip karşı tarafın ona uyması gerektiğini sürekli direten insanlar olduğunu görüyoruz. Burada baş parmağı esnek olan taraf baş parmağı esnemeyen tarafa uymak zorunda kalıyor. Ama bir insan ikna edildiğinde, zorla bir baskı altına alındığında bunun uzun vadeli bedelleri oluyor. Bu evlilik aslında yürür gibi görünürken altında birçok delik oluşmaya başlıyor. İşte bu dile getirilmemiş beklentiler ve bastırılmış istekler daha büyük bir isyanın patlamasına sebebiyet veriyor ve o insanlar ister istemez bir danışmanlık almak zorunda kalıyor. Aslında birinin diğerini tercih etmesi için ilk oluşan sebepler yıkım sebebine dönüşüyor. Hayatında çekingen, naif olan o insan diyor ki güçlü bir karakter görmek istiyorum. O baş parmağı esnemeyen insanla evleniyor. Ama o güç onu gitgide baskılamaya başlıyor. Burada bir denge oluşturmaları, kendi sınırlarını da ihlal etmeden kendi fıtratlarını, kendi karakterlerini yaşatabilmeleri çok önemli. O ekosistemin içerisinde, o atmosferin içerisinde iki çiçeğin de filizlenmesi gerekir. Tek bir filiz diğerini öldürebilir. Bundan dolayı kendi sınırlarınızı belirlerken karşı tarafa da hayat hakkı vermeniz uzun vadeli ilişkiler kurmanızda çok çok önemlidir.